Sağımızda bir takım geliyor. Sanki school oynayacak gibiler. Yo, bize geldiler.
Bizle birlikte geldiler. Biz bir saniye önce indik.
Ne haber lan?
Ya ya
Oha.
Ha?
Salih çok kısa sürdü be.
<laughs> Oğlum bir ayakta duraydınız la.
La adam atladı yine bir yere.
Aha buraya buraya buraya.
Watch out!
Bir tane daha geliyor buralara.
Botları bari salın be.
Bot mu bunlar?
Yusuf senin yan binana atladı adam. Biri de school'a atladı. Adam V S S de geziyor öyle ya. Lan canım yok, gireceğim de.
Adam
Şunu
Watch out!
Ya tamam reis, bu kadar
gezer
Watch out!
abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen
Watch out!
için.
tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Orada mı?
En tehlikelisi de sensin.
Çektim mi aldım işte.
Canım yok canım. School'a adam atladı Tolga, yolun ortasında adam mı? Şey, bot mu vuruyor? Heh, ha bak onu söylemek istiyorum sana ya. Ya var ya.
Bir şey olmaz ya. Sakin.
Yolun ortasına geçmiş botlara sıkıyor.
Arkadaşlar. Çıkar çıkar kafana.
<laughs>
Allah.
Ben atlayanı vurdum sandım. Bot sandım onu ya.
Ne roket attı. Öldüm ben ya. Kesin öldüm ya.
<laughs> Yok, arkaya doğru kaçtı ya. Pencereden gördüm.
Lan arkadan kaldırmadan atıyor adam.
Halal olsun dayı oğlu.
Helal olsun.
Help!
Kaçmamış.
Marked a location.
Buradaymış. Ben de öyle gördüm.
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlarıdır.
Ya alel ya Allah ya la ya la ya Allah.
Ya birinizde mi kit yok arkadaş, delireceğim ya.
Beni tutarsan ortadan ikiye bölerim ki.
İnşallah. İnşallah adam uçacak çünkü.
Piyanist bana bırak.
Oradayım ya. Yok. Yan taraftaki kırmızıya geçmişsin. Harikasın ya. Hemen geliyorum. Ha ha. Çakal. Oradan U M P ile sıkıyordun. Ben unuttum öyle mi?
U M P ile oraya mı sıkıyordu gerçekten?
Bana sıkıyordu harbiden. Kulübenin orada benim canımı indirdi ya.
Haydi bir dörtlü. Vallahi da bir dörtlü verdi. P doksan var. A V M var.
Marked an airdrop.
A V M kullanmayacak olan varsa mermilerini saklayacağım.
A V M mi?
Ben kullanabilirim aslında.
Sonra da diyorlar dış görünüşle kimse yargılamayın. Mesela ben bunu yargılamayayım da kimi yargılayayım? Tipine bak. İnsan öldürür bu, hırsızlık yapar bu, her şeyi satar bu. Dünyaya zararlı bu orospu.
Çakal seni. Çakal seni. Ben unutur muyum oğlum?
İkinci bu biraz arkadaş.
Yan
Aslanlar gidiyor aslanlar.
tank mı o? Vallahi tank.
Evet, tank var.
Tank var lan yanında.
Yasu sağda.
Sağda.
Yanıyor lan.
Antiler bunlar ha.
Yok yanmıyor. Dikkat. Tamam bitti. Baygın mı?
Aa sandıkta sandıkta adamlar.
Düşmemiş olabilir Ahmet abi.
Sandıkta vur.
Burası da amma karanlık be. Bir seferinde Bihter Hanım.
Ho.
Oğlum
Çatıda adam vardı.
Neler yapıyorum
kayada adam var lan.
Çatıda adam var
Açık denizden
Kayadaki adam
var.
gidiyoruz.
düşmedi.
Aynen.
Başka bir gemi benim gemime bodoslamadan gümbür.
Mağarada. Ya mağaradaki adam bitirmedik ki.
Evet.
Bak o onu vuruyor.
Çatıda çatıda antende adam.
Baygın düştü.
Lan. Bana satayım.
Düştü. La karşı tepede de var adam.
Tepeyi vurdum.
<laughs> Ne diyor lan bu?
Ne diyor dayı?
Duyuyor mu la? Agir. Agir, agir diyor, bir şeyler saçmaladı da Arapça. O mağaradaki adam vurmamız lazım.
Dayı ben de
Kaldırmaya gidecek çünkü.
Vurdu ya onu.
orada kimse kalmadı benim.
Hayır
Yok bence orada baygın
Ben
canım, orada var bir tane.
düştü.
ben tepeyi baydım.
Watch out!
Orada var adam.
Bence alın çıkalım oradan direkt
Dörtlü var bunda. Dörtlüyü alsana Ahmet.
Dörtlüyü niye almadınız?
helikopterle diyecektim. Helikopter de gitti.
Dörtlü mü? Dörtlü var bende. Aha kastı.
Evet.
Aha kaldırmanın orada adam.
Doğu Bey.
Ben öldüm ben. Allah'ım öldüm.
Tabii duralım. Bir canı toparlayın. Tank mı var orada? Evet, tank da var.
Arkanızda
<laughs> Ne oldu? Ne oldu lady?
<laughs>
Beni de bar, beni de Yasemin baydı. <laughs>
yine kaldırmada olabilir mi adam?
Doğu Bey nerede?
Doğu, Doğu Bey kaldırmada. Doğu Bey kaldırmada kaldırmada. Kitim yok.
Neresinde acaba?
Doğu Bey kaldırmada.
Neresinde acaba?
Dayı bıraktım.
Thanks.
Lan baygınmış o. Aklım gitti.
Baygın mısın?
Yatıyor sandım da çimenlerde.
Helo'yu tamir ettim.
Doğu nereye gitti Doğu?
Bilmiyorum dayı.
Geldim.
Aha.
Ve A M R'ydi burada.
Aa bak.
Anladım işte.
Yasuo vur onu.
Sağdayım.
Nerede la bu?
Bak içeride mi yeşile girdi.
Nerede o?
Heh. Atla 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 atla. Atla hemen vuralım.
Tolga gel. Tolga gel.
Geldim dayı.
Tolga Tolga.
Geldim geldim geldim.
İyi kötü bir kitim.
Ne oldu lan? Oradan sıkarsın tabii.
Bot.
Gevşek. Tamir sanki. Bak bak.
Adam mavide.
Sola geç sen de.
Evet evet.
Mavide mavide.
Mavi de çatıda. Mavi çatıya roket. Sık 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 sık.
Anla. Aa köşede.
Yok ki.
Orada ya. Atla atla atla, Allah ne etmeyesin.
Köşedeymiş ya. Dayı bayıldım.
Piyanist bana bırak.
Aha baydım abi. Bir tanesini aldım.
El.
Red zone, red zone.
Karşıda üç kişi var lan.
Meto. Elini ağrır yapma. Nerede adam? En son neredeydi daha doğrusu?
Marked a location.
Üç, üçü de burada.
Karşıki evde bu açık balkon var ya en sağda. Biri oradaydı.
Tutmanız lazım.
Baydım, dörtlü olanı baydım.
Salıyorum.
Help! Marked a location.
Lan sık.
Marked a location.
Bir ben dalayım. Bir ben bir sen.
Bu numarayı yaptıracaklar bana ya illa.
M K nasıl?
Dayı bunda P doksan var.
Burada dörtlü var. Yok ya, bırakıyorum lanet olsun P doksana ya. Bunda da dörtlü var Tolga. sekiz
Ben öldüm dayı,
Tolga öldü
x var.
öldüm.
ya.
Öldüm lan.
Altı kişi kaldık. Neredeler abi bunlar?
O Helo'nun canı iyi değil mi?
Beni kevgire çevirdim.
He, biraz iyi.
Diğer Helo'yu ne yaptın?
Diğerleri de orada duruyor. Ha kastı. Geliyorlar. Aa gördüm adamları. Gördüm adamları. Gördüm. Onu kim attı? Ona kim attı dörtlüyü?
Ben.
Ya gel atla atla adamları gördüm gel. Ama üçünü gördüm.
Nerede?
Yani üçü veya dördünü gördüm. Diğerleri üçü nerede arkadaş? Alana mı düşüyorlar? He, alana düşüyorlar.
Tamir basmam lazım.
Bak bu önümüzdeki evler var ya.
Ee, tamir yok.
Bir şey olmaz. Aha arabayla çıkıyorlar.
Anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Yallah.
Ne oldu lan ipneler?
En tehlikelisi de sensin.
Agir agir diye konuşuyordunuz demin uçakta.
Dayı bunlar alana düşüyor ya.
Agir agir agir.
Nereden geliyor olabilirler? Bak biri düştü.
Tepeden nereden gelecekler?
Diğer ikisi baygın, kurtarabilirse kurtaracak. Sence tepeden mi?
Kasıyor bura ama biraz.
Aha araba durmuş burada. Araba. Aa burada burada burada. Tut tut tut. Ne vurduk be.
Selamun aleyküm.
<laughs>